Bismillahirrahmanirrahim. Allah için namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz için salavata, şehit edilen kardeşlerimiz için duaya, uydum, hazır olan imama. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Mikrofonu biraz hocaya yanaştıralım, ses gelmiyor.
İmparatorluğu, Avusturya Macaristan İmparatorluğu vardı. Onun karşısında 30'un üzerinde bir itilaf devleti söz konusuydu. 1917 yılında bizler Gazze ve Filistin topraklarını İngilizlere teslim etmemek için birinci, ikinci ve üçüncü Gazze direnişini gerçekleştirdik. İlk defa Mavi Marmara'da 10 tane şehit vermedik. 1917'de gerçekleştirdiğimiz birinci, ikinci ve üçüncü Gazze direnişlerinde İslam ümmeti on binlerce şehit verdi.
Muhammed Aleyhissalatu vesselam Bedir'de şöyle dua ediyordu. Ellerini açmıştı. Ellerini yukarıya kaldırmıştı. Ya Rab diyordu. Ya Rab, sen şu bir avuç mümini helak edersen, sen bu bir avuç mümini yok edersen, yeryüzünde sana ibadet edecek, kulluk edecek kim kalır? Ya Rab, Gazze bugün Müslümanların iman kalesidir. Ya Rab kalemizi yıkma. Ya Rab kalemizi yıkma. Ya Rab bizim namusumuzdur. Namusumuzu çiğnetme.
Ya Rabbel Alemin, davamıza sahip çıkacak güç ver bizlere, kuvvet ver bizlere. Ya Rabbel Alemin, zalimin karşısında dikilmesi gereken başımız mümin kardeşimize karşı dik oluyor. Ya Rabbel Alemin, zalimin karşısında kalkması gereken yumruğumuz kardeşimize kalkıyor.